Merhaba arkadaşlar, ee, hoş geldiniz öncelikle. Bu videom özellikle bana gelen yorumlar neticesinde hazırladığım bir eğitim videosu. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada bir herhangi bir hisse senedini anlatmayacağım. Genel anlamda uzun vade yatırım için hisse senedini seçerken nelere bakmamız gerekiyor, onları anlatacağım. Dediğim gibi bir, direkt bir hisse senedi üzerinden gitmeyeceğim. Evet, şöyle bir sunuma başlayalım. Evet, güzel bir sözle başlayalım. Eğer bir yatırım stratejiniz olmadan hisse senedi almak, elinizde yanan bir kibrit, kibritle dinamit fabrikasına girmek gibidir. Belki şans eseri bu fabrikadan sağ çıkabilirsiniz. Yani herhangi bir yatırım stratejiniz yoksa gerçekten çok tehlikeli bir iş yapmış olursunuz borsada hisse senedi alarak. Evet, e, uzun vadeli yatırım dedik. Bu uzun vadeli yatırım gerçekten çok zor bir iş. Yani herkesin yapabileceği bir iş değil gerçekten. Öncelikle uzun vadeli yatırımcı olmak için aceleciliği ve açgözlülüğü bir kenara bırakmanız gerekiyor. Ondan sonra uzun vadeli yatırım için de doğru şirketi seçmemiz gerekiyor. Eğer doğru şirketi seçersek ortalamaların üzerinde getiriler elde edebiliriz. Yani borsada yatırımcı olmak gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama eminim diyeyim yine birçoğumuz, birçoğunuz bu videoyu izledikten sonra yine işte kısa vadeli hisse aramaya döneceksiniz. Hatta yorumlarda yine gelecek. Şu hisse yarın nasıl açılır? Bir hafta sonra nereye gider gibi. Bunları yine soracaksınız eminim ama belki yüz kişiden beş on kişiyi bile yatırımcılığa teşvik edersek ne mutlu bize. Evet, şirketi seçmeden önce borsadaki yatırım yapmak istediğiniz sektörü, şirketi seçtiğinizde öncelikle o şirketin web sitesini açın. Bütün faaliyet raporları orada yatırımcı ilişkileri sayfasında yayınlanıyor. Oradaki faaliyet raporlarını okuyun. Daha sonra Varsa yatırımcı ya da analist sunumlarını inceleyin. Genelde sitede yatırımcı sunumları oluyor yine aynı yatırım ilişkileri bölümünde. Oraları mutlaka çok detaylı okuyun. Yani yatırım yapacağınız şirketi iyice bir analiz edin öncelikle. Şirketi tabii analiz ederken şunlara bakacağız. Seçtiğimiz şirketin riskleri var mı? Rekabet gücü yüksek mi? Yani seçtiğimiz şirket kendi alanında rekabetçi bir şirket mi? Ee, uzun süre, işte belki kırk elli yıl sürecek bir iş mi? Yani insanlar o şirketin ürettiği ürünü kırk elli yıl sonra yine almaya, tüketmeye devam eder mi? Buna bakalım. Pazar payını koruma kabiliyeti var mı? İşte belki sektöründe tekelmiş, rakipleri kimlerdir? Bunları mutlaka araştırın. Sonra şirketin iyi bir yönetiminin olması çok önemli. Çünkü siz uzun yatırımcı olacaksınız. Şirketin yöneticilerinde şirketi iyi yönetmesi gerekiyor. Bunu <clears throat> anlamak için öncelikle faaliyet raporlarını mutlaka dedim ya okuyun. Orada girişte genelde şirketin genel müdürü, yani en tepedeki C E O'su bir giriş yazısı yazar. Burada işte gelecek yılla ilgili veya geçmişle ilgili hedeflerini anlatır. Burada geçmiş yıllardaki birkaç tane faaliyet raporunu dönerek okuyun. Yani bugüne kadar söylediği hedefleri gerçekleştirebilmiş mi, tutturabilmiş mi? Yani şirketi iyi yönetip yönetmediğini, geleceği iyi görüp görmediğini ona bakıp anlayabilirsiniz. Şirketin sermayesini nerelere nasıl harcadığını çok iyi takip edin. Çünkü sonuçta para veriyorsunuz. O paralar nasıl harcanıyor bunları bilmemiz gerekiyor. Ve şirket çalışıyor, kar ediyor. Bu karı uzun vadeli yatırımcısınız. Sizinle paylaşıyor mu? Eğer bunu paylaşıyorsa, bunu kolay kolay birçok şirket yapmıyor. Bu karı yatırımcıyla paylaşıyorsa dürüst diyebiliriz. Son on yılda şirketin performansına bakın. Şöyle geçmiş beş yıl hatta on yıl hisse performansı, karları nasıl? İşte on yıl içinde endeksten daha fazla getiri sağlamış mı? Karları artarak, enflasyondan daha çok artarak bugüne gelmiş mi? Bunları detaylı inceleyin. Son on yılda mesela hiç zarar etmiş mi yıllık bazda? Yani bir çeyrek değil de yıllık bazda zarar etmiş mi? O yıl işte ettiyse neden zarar etmiş? Ortamda yani bir sıkıntım var yoksa şirkete özel bir durumdan dolayı mı zarar etmiş? Bulamadıysanız gerekiyorsa yatırımcı ilişkilerinin biriminden telefon açıp ya da maille sorup bunu öğrenme hakkınız var. Bunu yapabilirsiniz.
Öz sermaye karlılığı işte enflasyondan fazla artıyor mu? Yani sonuçta şirketin karları artabilir. Örneğin işte şirketin karı yüzde on artarken enflasyon yüzde on beş ise, yani enflasyonun altında, altında bir kar artışı varsa bu bizim için olumlu bir durum değil. Zaten normalde bankada örneğin enflasyon oranında size faiz veriyor. O zaman buraya yatırım yapmak yerine götürüp parayı faize koymak daha karlı diye düşünebilirsiniz. Yani enflasyon üzerinde bir öz sermaye karlılığı önemli. Bu bizim yatırdığımız parayı ne kadar sürede geri alabileceğimizi gösteren bir gösterge diyebiliriz. Daha hızlı bir şekilde paramızı, sermayemizi arttırabiliriz. Peki şirket borsada kendi paylarını geri alıyor mu? Bazı şirketler zaman zaman borsadaki hisseleri gerilediği zaman, belli fiyata geldiği zaman oradan hisselerini geri alım yaparlar. Bununla ilgili geri alım programı yaparlar ve bir belli miktar derler işte on milyon T L, yüz milyon T L gibi bir para ayırırlar. Düşen hisseleri o dönemde toplarlar. Bu şekilde piyasada dolaşan hisse senedi sayısı azaldığı için de bu durum hisse fiyatına olumlu etki eder. Çünkü şirket de zaten kendi hissesini aldığı için yatırımcı da bu sefer satmaz. Şirketin hissesine güveni var demek ki alıyor diye düşünür. Satacak olan da satmaz. Hatta bunu gören de alıma geçerek hisseye bu olumlu yansır. E, satışlar ve karlılık düzenli mi? Bu da çok önemli. Yani bazı şirketler vardır işte bir yıl kar eder, iki yıl zarar eder, işte üç çeyrek kar eder, bir çeyrek zarar eder. Yani sürekli böyle bir değişken durum varsa bu şirketlerde uzun vadeli yatırımcı olmak risklidir. Yani karların ve satışların düzenli olarak olması, artması bizim o şirkete yatırım yapmamız için iyi bir neden olabilir. Tabii çok büyük bir şirkette yanlış bir zamanda alınırsa uzun vadede bize zarar ettirebilir. O yüzden bu verilere baktıktan sonra mutlaka doğru zaman içinde fiyatın uygun olduğu zamanları takip ederek alım yapmak önemli. Buna da teknik analizde de bakılabilir. Evet, e, net işletme sermayesi pozitif mi? Firma mesela aniden bir kriz olursa, işte kısa vadeli borçlarını ödemek zorunda kalsa, elindeki nakit ve işte nakite çevirebileceği varlıklarıyla bu kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor mu? Ne kadarını ödeyebiliyor? Bu net işletme sermayesinin pozitif olması şirketin bu kriz dönemlerinde güçlü olmasını, işte batmamasını sağlar. Bu da önemli bir gösterge.
Öz sermayesi demiştik, sürekli artıyor mu? Ortalamasına bakın, en az bir on yıllık ortalamaya bakın. Şirketler karlarla, kalemlerle oynayarak mesela belli yerleri, stokları falan değiştirebilirler. Ama uzun vade baktığınız zaman öz sermayeyi arttıran tek şey her zaman kârdır. Ve bu kârın nereden geldiği de önemlidir. Bu bilançoda yazar. Esas faaliyet kârı çok önemli. Bu artış, öz sermaye artışı, kârı esas faaliyet kârından geliyorsa bu şirket için çok güzel bir şeydir. Bu da yine önemli bir kriter olabilir. Net borçları negatif mi? Şirketler tabii yatırım yapmak için borç alır, ne bileyim ham madde almak için belki borç alır, iş yapmak için borç alabilir. Bu borçların arasında en tehlikeli olanları kısa vadeli finansal borçlardır. Çünkü bir anlık işte bir kriz anında veya işte bizim ülkemiz gibi yerlerde işte bir anda T L'nin çok değer kaybetmesi, burada borcu bir anda ödeyemez duruma gelirse şirketi batırabilir. O yüzden kasadaki nakit durumu çok önemli. Bu kısa vadeli borçları ödeyebilecek durumda mı şirket? Bunu iyi analiz etmek gerekiyor. Burada finansal borçlar, burada şöyle yapacağız. Finansal borçlardan elimizdeki öz sermayeyi çıkardığımızda eksi veya eksi bir değer buluyorsak bu şirket için olumlu. Yani borçlarını ödediği zaman hala elinde bir nakiti, sermayesi kalıyor demektir. İşte o yüzden düşük borçlu şirketler, hatta hiç borcu olmayan, üzerine kasasında bol bol nakiti olan şirketler daima daha iyidir. Çünkü işler kötüye gittiğinde bunların batma riski yoktur. Çünkü uzun vadeli yatırımcı olduğunuz için şirketin uzun vadede hayatta olması, çalışıyor olması bizim için önemli. Evet, şirketler aktif varlıklarını, aktiflerini büyütmüş mü, nasıl büyütmüş? Bunlar da çok önemli. Yıllar içinde aktif varlıkları büyürken işte borçtan büyümüş, yani borcuyla beraber mi varlıkları büyütmüş, yoksa faaliyetlerinden, işte karlarından, yatırımlarından mı aktifler büyümüş? Bunları da yine bilançolardan takip etmek gerekiyor, bakmak gerekiyor. E, şirketlerin net yabancı para pozisyonları pozitif mi? Bu şirketin işte kasasında döviz varlığı var mı? E, döviz varlığı döviz borcundan fazlaysa, kasasında açık bir pozisyonu yoksa borcunun olmaması, döviz varlığının pozitif olması şirket için güçlü bir gösterge. Yine işte örneğin bizim gibi ülkelerde doların belki fiyatının artması bu şirkete kar bile yazıyor o çeyrekte.
Evet, döviz pozisyonu ile ilgili konuşurken yine şuna da dikkat çekelim. Satışlar, işte bir kısmı yurt dışı satışlar mı? Yani şirketin elde ettiği kar, para nereden geliyor? Yani sadece yurt içi ya da belli bir bölgeye mi iş yapıyor, yoksa daha geniş bir alana mı iş yapıyor? Bu önemli. Çünkü yurt içinde bir yaşanan krizde bir anda karının, gelirlerinin çok düşmesi, belki sıfıra vurması kötü olur şirket için ama müşteri ağı genişse, yurt dışında da satışları varsa, satışların büyük bir kısmı veya işte bir kısmı yurt dışındaysa, geniş bir alana satışları varsa kriz durumunda şirketin yine güçlü kalmasını sağlar bu durum. E, R O I C değeri bu on yıllık ortalaması işte yüzde on ikinin üzerinde mi? Yani bu R O I C değerini nasıl hesaplayacağız? Formülünü ekranda görüyorsunuz. İşte birçok işletme bütün bu maliyetlerin, bütün maliyetlerini karşılamak için, kar elde etmek için sadece işletme gelirlerine güvenmiyor. Bunun yerine işte dış sermaye ile borç ve öz kaynak kullanabiliyor. Tabii doğal olarak işte biz de paramızı bu şirkete yatırdığımız için yatırdığımız paraya ne olduğunu bilmek istiyoruz. Burada bu değer, yani yatırım yaptığınız, yani sermayenizi verdiğiniz şirketin size o parayı verilen ne kadar sürede geri verebileceğini gösteren bir değer. Örneğin işte yüzde onsa verdiğiniz parayı yaklaşık on yılda geri alırsınız. yüzde on iki ise işte sekiz dokuz yıl civarında geri alırsınız gibi bir değer. Bunu hesaplamak isterseniz şirketinizle ilgili, ilgilendiğiniz şirketle ilgili şuradaki adres linkini alarak siz de internetten şirketinizle ilgili bu R O I C değerini hesaplayabilirsiniz. Evet, şirketin nakit, nakit akışı nasıl? Elindeki ürünleri hızlı bir şekilde satabiliyor mu? Yani üretip depoda saklayıp onları uzun süre tutuyor mu, yoksa çok hızlı bir şekilde satıyor mu? Yani satma ile ilgili sıkıntısı var mı? Bu stok devir hızı ne kadar yüksekse bizim için o kadar iyidir. Çünkü ürettiğini çok hızlı bir şekilde satıyor demektir. Ne kadar hızlı satarsa o kadar hızlı üretip parayı o kadar çok döndürüp yani karı arttırabilir. Bir de şu önemli, tamam ürünleri satıyor ama sattığı ürünlerin ödemesini, parasını hızlı bir şekilde alabiliyor mu? Bu da alacak devir hızı diye temel analizde geçiyor.
Sattığı ürünün parasını ne kadar hızlı alabiliyorsa müşterilerinden, şirket için bu da yine o kadar iyidir. Bir de şirketler ürün için mesela ham madde alıyor, işte malzeme alıyor. Bu aldığı ürünün borcunu ne kadar geç ödüyorsa o da bu şirket için olumludur. Çünkü ürünü satıyor, parayı alıyor ama ödemeyi daha geç yaptığı için elinde parayı daha uzun süre değerlendirme fırsatı oluyor. Bu da şirket için daha rahat hareket etme imkanı ve o paradan da para kazanma ihtimalini ortaya çıkarıyor. Yani karını daha da fazla arttırmış oluyor. Evet, ticari borç devir hızı ne kadar düşükse o kadar şirket için iyidir. Bu da şirketin güvenilir olması, iyi bir şirket olmasıyla bağlantılıdır. İnsanlar, şirketler diğer şirkete güvenirse daha uzun vadeli borçla malzeme verebiliyorlar. Evet, e, DuPont analizi. Bunu yapmak için çeşitli web siteleri var. O siteleri inceleyebilirsiniz. Şirketin mali durumunu bize gösteren grafiklerle, verilerle, filtrelerle süzerek veren siteler var. Burada bir şirketin mali analizini yapabilirsiniz. Sermaye analizlerini yapabilirsiniz. Buradaki veriler size işte demin anlattığım gibi o alacak devir hızı, işte stoklar, işte satış maliyetleri falan gibi birçok veriyi bu sitelerde bulabilirsiniz. O siteleri mutlaka araştırın, bulun, inceleyin. Ee, burada çeşitli formüller var. R O E. Bu net kar bölü sermaye formülünü şimdi size anlatacağım. R O E öz sermaye karlılığı, öz varlık karlılığı. Dediğim gibi öz sermayeyi arttıran tek şey kardır. Şirket varlıklarını verimli şekilde kullanarak başarılı kar elde edebiliyor mu? Bunu gösteriyor. Eğer işte yapılan hesaplamalar sonrasında öz, öz varlık karlılığı yüksek çıkıyorsa şirket verimli çalışıyordur, başarılı bir iş yapıyor demektir. Bu şirkete yatırım yaparken daha rahat olabiliriz. Çünkü verdiğimiz parayı şirket iyi değerlendiriyor ve yatırımlarına değer katıyor demektir. Bu da bizim için olumlu. Evet, son söz olarak şunu söyleyeyim. Ee, geçmiş on yıl boyunca işletme faaliyetlerinde nakit akışları istikrarlı mı? Bunu arttırarak bugüne kadar gelmiş mi? Eğer böyle gelmişse bundan sonra da bu şirketin yine iyi bir şekilde gidebileceğini düşünebiliriz. Yani çünkü on yıldır çok iyi yönetilen, çok iyi gelen bir şirket. Bundan sonra da yani kesin olmasa da kesine yakın bu şirketin büyüyeceğini, değer kazanacağını düşünebilirsiniz. Tüm kriz ve olumsuz senaryolarda dahi şirket uzun vadede ayakta kalacak mı? Önemli olan bu. Şirketin iyi bir şekilde yönetilmesi, çalışması, kar etmesi ve yıllarca ayakta kalması, işini sürdürmesi çok önemli. Evet, uzun vade yatırım için kriterler bunlar. Tabii bunlardan fazla çok daha detaylarına girebilirsiniz. Yüzlerce şirket var. Hepsinin faaliyet raporlarını tek tek incelemek belki zor olabilir ama sektörel olarak inceleyip o sektörün belki önce iyi şirketlerini bulup onların faaliyet raporlarına o şirkete odaklanıp kararlarınızı sonra verebilirsiniz. Uzun vadeli yatırımda borsa zaman zaman düşer, çıkar ama iyi bir şirket her zaman o krizlerden, kötü zamanlardan yine güçlenerek çıkar, yoluna devam eder. Biz de paramızı, sağlığımızı kaybetmeden yıllarca biriktirip bu şekilde arttırabiliriz diye düşünüyorum. Evet, paranız sağlığınızı bozmasın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.